Ise serbest bıraktı.
Bu arada Türkiye'de bu konuyu da içeren bir anket gerçekleştirildi. Ankete göre Türkiye halkının yüzde doksan dört nokta ikisi İsrail'i haksız buluyor. İsrail haklı diyenlerin oranı yüzde beş nokta sekizde kaldı. Araştırmada aynı zamanda İsrail nefret edilen ülkelerin başında yer alıyor.
Genar'ın araştırmasında İsrail en nefret edilen ülkelerin başında geliyor. Ankette Türkiye Toplum Siyaset Araştırması'nda Türk halkı Mavi Marmara saldırısında büyük oranda İsrail'i suçlu buluyor. Mavi Marmara olayında hangi taraf haklıydı sorusuna katılımcıların yüzde doksan dört virgül ikisi Özgürlük Filosu'nu haklı bulurken İsrail haklı diyenlerin oranı yüzde beş virgül sekizde kaldı. Araştırmaya katılanlar iki bin on yılını düşündüğümüzde sizce Türkiye'deki en önemli olay ne olmuştur sorusuna birinci sırada referandumun yapılmasını gösterirken ikinci sırada İsrail'in Özgürlük Filosu Mavi Marmara'ya saldırmasını gösterdi. Üçüncü sırada C H P'nin genel başkanının değişmesi, devamındaysa İstanbul'un kültür başkenti olması, iki bin on FIBA Dünya Basketbol Şampiyonası'nda Türk milli takımının ikinci olması gösterildi. Araştırma, Türkiye'de hala en nefret edilen ülkenin İsrail olduğunu teyit ediyor. Araştırmanın sonuçlarına göre en nefret edilen ülkelerin başında yüzde altmış altı ile İsrail geliyor. İsrail'den sonra ikinci sırada Amerika geliyor. Araştırmayı değerlendiren İ H H İnsani Yardım Vakfı Başkanı Bülent Yıldırım, bu araştırma ortak vicdanın doğruyu nasıl bulduğunu ortaya koyan bir sonuç. Türkiye tarihinde belki de ilk defa bir konuda yüksek oranda böyle bir kabul ortaya çıktı. Halkın yüzde doksan dördü İsrail'i suçlu buluyor. Mavi Marmara davasında İsrail gibi düşünenler, Mavi Marmara'yı itibarsızlaştırmaya çalışanlar bu araştırmaya bir daha baksınlar şeklinde konuştu.
Değerli izleyenler, İsrail'in iki bölüm halindeki Mavi Marmara raporunun ilk bölümü